Hepinize merhaba arkadaşlar. Dünkü, dünkü çektiğim videonun devamını çekiyoruz. Yani dünkü çektiğim videonun e, serisi serisini devam edeceğiz demiştim. Ve serisine devam ediyoruz. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Ne oluyor abi? Devam ete basabilir misin? Ya ne oluyor be bu? Tablete ne oldu ya? Ekranı kırık tableti, yani ekranı kırık tablet delirdi. Hayır, istemiyorum kumanda falan, olmaz, yapma şunu. Hayır, döndür tableti, döndür tableti, döndür tableti. Döndür tableti. Tableti. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyoruz. Tablet dönmüyor. Dön tablet. Çık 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 çık. Çık çık. Çık, devam et, devam et, devam. Ettik, devam ediyoruz oyunumuza arkadaşlar. Dinozor var. Ses tam açıkmış. Güzel. Seni buradan pataklayacağım. Ne bakıyorsun? Evcilsin sanki. Yürü git. Vuracağım seni. Pislik. Vurama. Vurmaz. Vurma bana. Vurma bana. Yürü git tamam. Aa, annem babam gelmiş. Annem babam gelmiş. Aa, ara, araba var. Bu ne lan? <gasps> Aracım. O ne? Şunu. Bir dakika, sen buradan geçemem ki dersin. Ne oluyor lan? Gelin. Kurtaracağım sizi. Araba var. Arabaya bin. Bu arabayı sevmedim. Park ederim. Park et şu arabayı. Tamam tamam. Almayın. Almayın. Alayım. Ben seni alabilir miyim? Oğlum ya.
Tam bu daha hızlı. Aa, arabam. Arabamı sana vermem. Kaçıyorum. Olamaz. Biraz zor. Araba çarp. Az kaldı araba. Yola devam et. Nereye gideceksin araba? İnin inin. Çok zorluyum. Hadi. Hayır, eve giremeyeceğim. Dur, gireceğim. Bir yolu var. Ver şunu. <laughs> Bunları kırarak üstü çıkacağım. Ver şunu. Tablet, döndür tablet. Döndür tablet. Döndür tablet. Ola. Ola. Şarjdan takıp tablet. Tamam tablet şarj oluyor da ne oldu ya? Tablet. Anladım. Tamam, bırak kendini. Bırakacağım mı? Tableti bir döndürürsen olacak her şey. Kardeş beni deli etme oyun. Güzel. Oyun yapma. Oyun. Ne yaptın sen oyun? Oyun sana sinirliyim. Ne yapıyorsun oyun ya? Ya eşyalarımı alamıyorum.
Arkadaşlar oyun çıldırdı. Oyun çıldırdığına göre zırhları aldık da ah. Yürüyemiyorum. Çünkü ekran kırık arkadaşlar. Dur ver şunu ya, ver. İnşallah savaştırmazsın. Ha! Savaştırmıyormuş oğlum. Bunları öldürünce bizden oluyormuş. Öldürmüştüm ben. Yok kalk ya, ben bunu sevmedim. Başkasını alacağım. Öl. Ay. Dinozor. Dinozor. Bak. İneyim sana ben. Ya ben dinozora binmek istiyorum. Kaç kaç. Ne girdi? Arkadaşlar burada videoyu bitirmem gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Durun. Bakayım ne yapacağım. Ha. Ne kırıyoruz? Ha, burayı kıracağız sanki.
Beleş şey yapar onu orada.
Al kılıcı. Al elini kılıcı. Arkadaşlar bu adam ne yapıyor bilmiyorum ama burada videonun sonuna geleceğiz. Maalesef. Maalesef. Videoyu baştan çekmek zorundayım arkadaşlar. Ama yine de bu videoyu YouTube'a atacağım. Hadi bay bay.